Arkadaşlar merhaba. Oil Catch Tank yapıyoruz. Oil Catch Tank nedir diye sorarsanız, karterden gelen buharlaşmış yağ, aynı zamanda sekmanlardan sızan yakıt hava karışımı ile beraber oluşan kirli havayı süzerekten yanma odasına, emme manifolduna daha temiz bir hava gönderiyor. Bunun sonucunda ne oldu? İki tane artımız var. Emme manifoldu yağlı havadan dolayı kirlenmediği için akış daha da düzenli hale geliyor uzun vadede. Yani ikinci artısı da şu: yanma odasına gönderilen <clears throat> ölçümler yaparak motor kendine bir hava yakıt karışımı gönderiyor. Bu efektif yakıt, yani bu en doğru yanabilecek şekilde ölçüm yapıp gönderiyor. Ama bunun yanında biz şunu da ekliyoruz. Kirli hava, yani buharlaşmış yağ, aynı zamanda sekmanlardan sızan hava yakıt karışımı. Bunu da yanına gönderdiğimiz zaman ne oluyor? Tutuşturmayı zorlaştırıyoruz. Motorun potansiyelini orada düşürmüş oluyoruz. Ama bunu ortadan kaldırdığımız zaman ne oluyor? Yanma odasına sadece temiz hava, yani yakıt ve hava giriyor. Ve bu oranı kendi içinde belirlediği için daha efektif bir sonuç alabiliyoruz. Ben bunu uzun vadede yaklaşık on bin kilometre kullandım. Çok da efektif bir sonuç aldım. Düşük devirlerde atmosferik bir motor bu. Gerçekten çok etkisi var. Şimdi peki bazı arkadaşlar şey diyecek: kardeşim onu o kadar efektif bir şey olsaydı mühendis de koyardı. Şimdi böyle bakmayalım olaya. Bunlar konfigürasyon olarak üretilen bir araçlar. Yani mesela kule gergisi yoktu, kule gergisi ekledim. yüz yirmiden sonra virajlarda mükemmel bir etki uyandırıyor. Onun haricinde turbo da mükemmel bir teknoloji ama mesela bunda turbo yok. Neden? Çünkü konfigürasyon olaraktan, yani bunlar satış politikasından dolayı. Bu bir modifikasyon, şu da bir modifikasyon. Turbo koyarsam turbo da bir modifikasyon olacak. Modifikasyonlar kötü değil, doğru amaçla uygulandığı zaman doğru datalar sonucunda gerçekten efektif sonuç uyandırabiliyor. Dolayısıyla o ülkemizi modernize hale getirelim bakalım.
Arkadaşlar, oil catch bitti. Yaklaşık on beş yirmi bin kilometrede bir alt taraftaki pulu gevşeterekten içine birikmiş olan yağı süzmem gerekiyor. İçine bulaşık teli koydum. Dolayısıyla böylece süzme işlemini gerçekleştiriyor. Bu işlemi zaten daha önce yirmi bin kilometre kadar denedim. Görüntü anlamında profesyonelleştirmek için böyle bir işlem yaptım. Ve görüntüsünü de şu an çok beğendim açıkçası. Karter havalandırması iki tane bulunuyor genelde. Birisi P V C hortumla inlet kısmına veriliyor. Diğeri de normal, e, gaz kelebeğin arkasına veriliyor. Gaz kelebeğini de böylelikle temiz bırakmış oluyoruz. Aynı zamanda akış metreye de yağlı kirli havanın gitmesini engelliyoruz. Neden diye sorarsanız sübaplar ikisi de aynı anda açık olduğu bir an var. Aynı açık olduğu zaman da egzoz sıcaklığı emmeye nazaran daha yüksek olduğu için sıcak hava soğuğa doğru akıyor. Dolayısıyla o anlık olarak boşluk noktasında, ikisinin de açık olduğu noktada egzoz gazı emmeye doğru akarken dolayısıyla burada birikmiş havada ne oluyor? Geri tepme oluyor. Akış metreye dolayısıyla yağlı kirli havada gitmemiş oluyor. Bu çok minimalist bir ölçek. Yalnız uzun vadede çok büyük etmenleri var. Akış metrenin daha düzgün çalışabilmesi için bu da çok önemli bir veri. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.